All Star'da dokunulmazlık oyunlarının ardından bir yarışmacının kaderinin belirleneceği düello gecesi çarşamba akşamki bölümde ekranlara gelecek. Yasin, Batuhan, Yunus Emre ve Sercan bu dört adaydan yarışmaya kim veda edecek? İstatistiklerde Yunus Emre bir, Batuhan ikinci isim oldu. Atış hakkını bu iki isim seçecek. Yunus Emre Sercan'la eşleşirken Batuhan da Yasin'le eşleşecek. Yunus Emre yarışmaya geldiğinden beri cezalardan dolayı açlıkla mücadele eden isim. Yasin'in bacağından sakatlığı var. Batuhan'ın da elinden sakatlığı var. Yine de yarışmacılar hayallerine veda etmemek için ellerinden gelen mücadeleyi verecekler. Yunus Emre ile Sercan arasındaki düelloda kazanan isim Yunus Emre olacak. Batuhan ve Yasin eşleşmesinde kazanan isim Batuhan olacak. Son düelloda Sercan ve Yasin arasında gerçekleşecek ve Survivor All Star hayallerine veda eden isim Yasin Obuz olacak. Sizce kim elenir? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin. Yasin Obuz elenmeyi hak eden bir isim miydi?